Ben bu oyunu kötü değerlendiriyorum çünkü zararlı.
Oynanmaması gerekiyor.
Çocukları olumsuz yönde etkileyen birçok oyun var. Bunlardan biri de son zamanlarda gündemde. Bu oyun adeta tehlike saçıyor.
Yandere Simülatör isimli oyunda anime karakterinin sevdiği erkeğe saplantısı konu ediliyor. Ana karakter Yandere Chan isimli öğrencinin hastalıklı duyguları cinayete, şiddete yönlendiriyor.
Kötü bir oyun. Bu oyunları oynayanlar bunları yapıyorlar. Her teneffüs birini döven, kavga çıkartan.
Kan, şiddet, gerilim. Senaryosu okulda geçen oyundaki en önemli çaba suç delillerini gizlemek.
Son zamanlarda özellikle internet oyunlarının ve çocukların bu oyunlar oynarken onlarla, karakterlerle bütünleşmesi hakkında konuşmak istiyorum. Özellikle bir okul temalı oyunumuz var ve çocuklarımız bunları arkadaşlarına, okulda gördüğü insanlara ya da birbirlerine anlatırken aslında bunları canlandırmaya yönelik evcilik oyunu oynar gibi oynamak istiyorlar. Ve bu farkında olmadan çocuklarımızı kötü alışkanlıklar kazanmaya teşvik ediyor.
İşte bu tehlikeli oyun çocuklarda tavır değişikliğine sebep oluyor ve oyundaki karaktere benzeme isteği doğuyor.
Çocuklar oyundaki karakterlerle bazen kendilerini çok fazla bütünleştiriyorlar ve o karakterin yaptığı şeyleri yapmanın doğru olduğunu düşünebiliyorlar. Ya da dediğim gibi evcilik oyunu oynayan, anne baba rolüne giren çocuklar artık bu oyunlardaki rollere girmeye başlıyorlar ve aslında baktığımızda roller bizim onaylamayacağımız karakterler. İşte düşmanca duygular, saldırganlık, sürekli şiddete meyil ve şiddet uyguladığın zaman oyunu kazanmak aslında şiddetin başarıyı getireceği gibi bir algı oluşturabilir. Yani güçlü olmak, önde olmak çocuklar için.
Peki çocukları bu tarz oyunlardan uzaklaştırmak için anne babalara düşen görevler ne?
Burada sadece oyun mu problemimiz? Hayır, oyun değil. Bu oyunları oynarken çekilen videoların ve bu videolar sırasında YouTuber'ların konuşma tarzının, teşvik ettiği durumların ya da anlattığı olayların çocukların yaş grubuna aslında uymaması. Ama biz bunu nasıl engelleyebiliriz diyen aileler var. Şöyle çocuk modu olabilir ya da çocukları YouTube haricinde bir çizgi film sitesine ya da onların belirlediği kısa filmlere, güzel çocuk filmlerine, animasyon filmlerine yönlendirmeleri lazım. Çocuklar yaş grubu harici tüm filmleri izliyorlar ve artık bunlar bebek filmi diye adlandırıyorlar. Bunun haricinde ailelerimiz çocukların izleme süresini kısıtlayabilir, ne izlediklerini gözlemleyebilir, geçmişlerini sürekli kontrol edebilirler.